Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Peygamber Efendimizin sevgili hanım sahabelerinin hayatını öğrendiğimiz, onların hayatlarından, güzel ahlaklarından kendimize çeşitli dersler çıkarmaya çalıştığımız programımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili çocuklar.
Hoş bulduk.
Esselamu aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Peki sizleri tanıyabilir miyim öncelikle?
Ben Zeynep Can, 6. sınıf öğrencisiyim.
Hoş geldin sevgili Zeynep.
Hoş bulduk.
Benim adım Zehra Nur, soyadım da 6. sınıf öğrencisiyim.
Sen de hoş geldin sevgili Zehra Nur.
Adım Kübra, soyadım da ikinci sınıf öğrencisiyim.
Teşekkür ederim sevgili Kübra. Peki bugün hangi sahabenin hayatını öğreneceğiz merak ediyor musunuz?
Evet.
Tamam, o zaman hemen açıklayayım sizlere. Hazreti Ayşe'nin hayatını öğreneceğiz bugün. Hazreti Ayşe'nin ismini daha önce duydunuz mu?
Evet.
Peki kimdir Hazreti Ayşe? Söyle bakalım Rabia. Mikrofonuna söylersen.
Hazreti Ebu Bekir'in kızıdır.
Teşekkür ederim. Başka? Evet, buyur Zehracığım.
Hazreti Ayşe sevgili peygamberimizin eşidir.
Evet, Peygamber Efendimizin eşidir. Teşekkür ederim sana da. Sizlerin de söylediği gibi Hazreti Ayşe validemiz Peygamber Efendimizin sevgili eşidir. Aynı zamanda Hazreti Ebu Bekir'in, yani Peygamber Efendimizin en yakın dostu, en yakın arkadaşı olan Hazreti Ebu Bekir'in kızıdır. Aynı zamanda Esma binti Ebu Bekir'in, yani Hazreti Esma'nın da kardeşidir. Hazreti Esma ile aralarında yaklaşık 10 yaş fark vardır ve birbirlerine oldukça sıkı, birbirlerini çokça seven iki kız kardeştirler. Onların kardeşlik noktasındaki birbirlerine olan bağlılıkları da bizlere büyük bir örnektir aslında. Birbirlerine olan sevgi ve saygıları bizim mutlaka örnek almamız gereken bir husustur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hatice vefat ettikten sonra yaklaşık 2 yıl boyunca hiç kimseyle evlenmemiştir. Yeni bir evlilik yapmamıştır kendisi. Ancak bu süre içerisinde ara ara rüyalar görmüştür ve rüyasında Peygamber Efendimiz'e Hazreti Cebrail aleyhisselam gelmiş ve ona bir hanımı işaret ederek onunla evlenmesini ona tavsiye etmiştir. O hanım böyle beyaz kıyafetler içerisinde, yüzü de örtülüdür. Peygamber Efendimiz onun kim olduğunu merak ettiğinde yaklaşıp yüzünü açmış ve kim olduğuna baktığında da onun Hazreti Ebubekir'in kızı Hazreti Ayşe olduğunu görmüştür. Bu rüyaları sık sık görmeye başlamıştır Peygamber Efendimiz. Ancak rüyasından herhangi kimseye, yani kimse herhangi bir şey söylememiş ve dile de getirmemiştir rüyasını. Üzerine de düşmemiştir çok fazla.
Ta ki Peygamber Efendimizin hanım sahabelerinden bir tanesi olan Hazreti Havle bir gün gelip Peygamber Efendimiz'e "Ey Allah'ın Resulü, artık evlenmeyi düşünmüyor musunuz?" diye sorduğunda Peygamber Efendimiz onun daha önceden aklında düşündüğü birilerinin olduğunu anlamış ve "Söyle bakalım kiminle evlenmemi tavsiye edersin?" diye sormuştur ona. O da Ebu Bekir'in kızı Ayşe'yi düşünüyorum şeklinde bir cevap vermiştir. Peygamber Efendimiz de daha önce rüyasında Hazreti Ayşe'yi görmüş olduğu için bu duruma o da sıcak bakmış ve tamam git bir konuş bakalım ne söyleyecekler demiştir Hazreti Havle'ye. Hazreti Havle de büyük bir heyecanla Hazreti Ebu Bekir'in evine gelmiş ve durumu ona izah etmiştir. Hazreti Ebu Bekir yani Allah'ın Resulü'nün kendi kızına talip olduğu haberini alınca tabii ki de bundan büyük bir mutluluk duymuştur. Hem o bir peygamber hem de güzel ahlakıyla, güzel karakteriyle toplumda büyük bir yer edinmiş olan, çokça sevilmiş olan bir insanın kendi kızına talip olmasından büyük bir hoşnutluk duymuştur Hazreti Ebu Bekir ve durumu Hazreti Ayşe'ye de bildirmiştir. Tabii ki de Allah'ın peygamberinin kendisine talip olduğu haberini aldığında Hazreti Ayşe de bundan büyük bir memnuniyet duymuş ve çokça sevinmiştir. Tabii ki bunun neticesinde de kabul etmiştir Peygamber Efendimizle evlenmeyi. Böylece Hazreti Ayşe ve Peygamber Efendimiz nişanlanmışlardır. Tabii biliyorsunuz sonrasında Peygamber Efendimiz Hazreti Ebu Bekir'le beraber hicret etmişlerdir Medine'ye. Onlar Medine'ye gelir gelmez Mescid-i Nebevi'nin inşasına başladılar ve orada bir mescit oluşturmak için çalışmalara koyuldular. Bu mescidin yan tarafında da Peygamber Efendimizin ve ailesinin kalması için Hücre-i Saadet dediğimiz böyle küçük odalar, evcik yani böyle evler yaptılar oralara. Ve bu şekilde inşaat süreci devam etti. Sonrasında Hz. Ebu Bekir'in ailesi de Medine'ye hicret etmiştir biliyorsunuz ki. Onlar Medine'ye geldiklerinde yaklaşık 7 ay sonra, yani hicretten 7 ay sonra Peygamber Efendimiz ve Hazreti Ayşe nikah kıydılar, düğün yaptılar ve evlendiler. Ve böylece Hazreti Ayşe Hücre-i Saadet'e, yani Mescid-i Nebevi'nin yan tarafına yapılmış olan odalara gelin gelmiş oldu kendisi. Bu evlilikleri boyunca Peygamber Efendimiz ve Hazreti Ayşe arasında çok büyük bir sevgi bağı oluşmuştur. Birbirlerine olan sevgi ve muhabbetleri bizlere çok büyük bir örnektir sevgili çocuklar. Hazreti Ayşe Peygamber Efendimiz'i çokça sevmiş ve ona çokça hürmet göstermiş. Aynı şekilde Peygamber Efendimiz de Hazreti Ayşe validemizi çok sevmiştir sevgili çocuklar. Hatta Hazreti Ayşe'nin böyle hem Peygamber Efendimiz'e olan sevgisinden hem de böyle kadın fıtratının da bir gereği olan böyle tatlı kıskançlıkları vardır. Onun hayatını böyle araştırdığımızda birçok güzel tatlı olaylarla karşılaşmamız mümkündür.
Bir gün Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice'nin odasındayken Hazreti Safiye annemiz Peygamber Efendimiz'e yaptığı bir yemeği göndermiştir. Hazreti Safiye böyle ev işlerinde oldukça hamarat, çok güzel yemek yapan, çok lezzetli yemekler yapan bir hanımefendidir. Ve yaptığı yemeği Peygamber Efendimiz'e de ikram etmek istemiş ve Hazreti Ayşe'nin odasına o yemekten göndermiştir. Bu yemeği aldığında Peygamber Efendimiz, bak ey Ayşe, Safiye bize yemek göndermiş demiştir. Tabi Hazreti Ayşe orada biraz böyle bir kıskançlık duymuş olsa gerek. Tatlı bir kıskançlık tabi. Yemeği ittiğinde tepsinin üzerindeki yemek devrilmiş ve yemek yere saçılmış, o kap da kırılmış. Bunun üzerine Hazreti Ayşe çok mahcup olmuştur ve yapmış olduğu bu davranıştan ötürü çok üzülmüş. Peygamber Efendimiz'den özür dilemiştir. Yani ben bu hatamı nasıl telafi edebilirim diye Peygamber Efendimiz'e sormuştur. Peygamber Efendimiz de tabağa karşılık tabak, yemeğe karşılık da yemektir şeklinde bir cevap vermiştir Hazreti Ayşe'ye. Hazreti Ayşe de demiş ki hani ben Safiye kadar güzel yemek yapamam ki ben nasıl onun gibi yapayım diye sormuştur Hazreti Peygamber'e. Peygamber Efendimiz de öyleyse git Safiye'nin yanına, sana nasıl yapıldığını öğretsin, ona yardım et, beraber yapın buyurmuştur. Hazreti Ayşe de Hazreti Safiye'nin yanına giderek ondan yemeği öğrenmiş, beraber yapıp tekrar Peygamber Efendimiz'e ikramda bulunmuşlardır. İşte onun böyle tatlı kıskançlıklarıyla karşılaşmamız mümkündür sevgili çocuklar. Hazreti Ayşe'nin güzel ahlakıyla özdeşleşen en önemli hususlardan bir tanesinin ilim olduğunu söylememiz mümkündür. Hazreti Ayşe ilim açısından oldukça üst seviyelerde bir hanımefendidir. Kendisini ilmi açıdan çokça geliştirmiş, hem Kur'an-ı Kerim ilmine, böyle surelere, ayetlere oldukça hakim, hatta harflerin ilmine dahi oldukça hakimdir. Aynı şekilde Peygamber Efendimizin hadislerine, Peygamber Efendimizin söylemiş olduğu sözlere oldukça hakimdir. Bu noktada geniş bir bilgiye sahiptir. Öyle ki biz bugün günümüzde Hazreti Ayşe'den bize nakledilmiş olan 2210 tane hadisi şerifin olduğunu söyleyebiliyoruz. Bakın 2210 tane hadisi Hazreti Ayşe'nin bize öğretmiş olması yoluyla biz haberdar oluyoruz. Yani Allah ondan razı olsun. Aynı şekilde fıkıh ilmi dediğimiz Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinden ve hadisi şeriflerden hareketle ortaya yeni bir hüküm koyma bilgisidir bu. Bu noktada da oldukça ileri bir seviyededir. Aynı şekilde tarih ilmi, nesep ilmi dediğimiz soy bilgisiyle alakalı ilme oldukça hakimdir. Onun böyle her alana dair çok geniş bilgisi vardır. Öyle ki bir gün gelip kendisine tıpla alakalı bir soru sormuşlardır ve Hazreti Hatice bu soruya, affedersiniz Hazreti Ayşe bu soruya dahi cevap vermiştir sevgili çocuklar. Yani her alana dair ne kadar büyük bir ilgisinin olduğunu ve bu noktada kendisini ne kadar geliştirmiş olduğunu görmemiz mümkündür. Bizler de Müslüman hanımefendiler olarak Hazreti Ayşe'nin bu yönünü mutlaka örnek almamız ve ilmi açıdan, güzel, faydalı ilimler tahsil edebilmek açısından kendimizi çokça geliştirmemiz gerekir. Aynı şekilde Hz. Ayşe'nin cesaretinden ve fedakarlığından da bahsetmemiz gerekir. Öyle ki Hz. Ayşe Peygamber Efendimizle beraber birçok savaşa katılmıştır sevgili çocuklar. Şimdi kadınlar savaşa katılır mıydı diyeceksiniz. Evet, katılırdı. Ancak erkekler gibi ön saflarda birebir düşmanla savaşmaz, arka planda orduya destek sağlarlardı. Yani mesela askerlerin yemek ihtiyaçlarını, su ihtiyaçlarını giderir, yaralanmış olan askerlerin yaralarını tedavi ederek böylece orduya destek olur, onların düşman karşısında zafer elde etmeleri için destek sağlarlardı sevgili çocuklar. Ve Hz. Ayşe de bu savaşların birçoğuna kendisi bizzat katılmıştır Peygamber Efendimizle beraber. Aynı şekilde Hz. Ayşe validemiz haya ve edep açısından, onun iffeti açısından da bize büyük bir örnektir kendisi. Öyle ki Kur'an-ı Kerim'de Nur suresinin 11 ve 21. ayetleri Hz. Ayşe'nin ne kadar iffetli, ne kadar haya sahibi bir kadın olduğuyla alakalı indirilmiş ayetlerdir. Onun bu noktada da oldukça örnek alınması gereken bir hanımefendi olduğunu burada görmekteyiz sevgili çocuklar. Aynı zamanda Peygamber Efendimiz vahiy aldığı zamanlarda birçok vahyi Hazreti Ayşe'nin yanındayken almıştır. Yani Cebrail Aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e Kur'an-ı Kerim ayetlerini getirdiğinde Hazreti Ayşe'nin odasındayken getirmiştir çoğu kez. Ve geldiğinde Peygamber Efendimiz'e Hazreti Ayşe'ye selam söylemesini istemiştir. Ve bunu Peygamber Efendimiz Hazreti Ayşe'ye bildirdiğinde Hazreti Ayşe bundan büyük bir mutluluk duymuş ve Allah'ın selamı senin ve onun üzerine olsun diyerek Hazreti Cebrail'in selamını almıştır. Bakın, bir vahiy meleğinin kendisine selam söylemiş olduğu bir hanımefendiden bahsediyoruz. Onun ahlakını, onun davranışlarını mutlaka bizim hayatımızda örnek edinmemiz, onun gibi yaşamak için çok büyük bir gayret sarf etmemiz gerekir. Sevgili çocuklar, Peygamber Efendimiz artık hayatının son dönemlerine doğru hastalanıp hastalığı ağırlaştığında Hazreti Ayşe'nin yanında olmak istemiştir. Bu noktada onun Hazreti Ayşe'yi ne kadar çok sevdiğini de görmekteyiz aslında. Son hastalık dönemlerini Hazreti Ayşe'nin odasında geçirmek istemiştir. Ve kendisi de bizzat Hazreti Ayşe'nin odasındayken başı, yani Peygamber Efendimizin mübarek başı Hazreti Ayşe'nin dizlerindeyken vefat etmiştir kendisi. Ve Hazreti Ayşe'nin odasına mübarek naaşı defnedilmiştir Peygamber Efendimizin. Bundan sonraki dönemde de Hazreti Ayşe kalan bütün ömrünü ilme ve insanlara hizmet etmeye adamıştır. Yaşadığı evi tam bir okula, bir medreseye dönüştürmüş ve orada sahabe çocuklarına ve hanımlara dersler vererek onların ilmi açıdan kendilerini geliştirmeleri için, bilgi sahibi olmaları için hocalık yapmış büyük bir çaba sarf etmiştir. Hayatı boyunca daima insanlara bir şeyler öğretmek için uğraşmıştır Hazreti Ayşe validemiz. Öyle ki halifeler, yani devlet yöneticileri gelip bilemedikleri hususlarda ya da arada kaldıkları durumlarda Hazreti Ayşe'den fetva sormuş, ne yapmaları gerektiğini danışmışlardır ve Hazreti Ayşe onlara cevap vererek yol göstermiştir. Onun ilminin ne kadar geniş olduğunu, ne kadar büyük bir yere sahip olduğunu buradan da görüyoruz aslında. Peygamber Efendimiz vefat ettiğinde ayak uçlarına gelecek bir yeri Hazreti Ayşe kendisine ayırmak istemiştir. Vefat ettiğinde Peygamber Efendimiz'e yakın bir yerde olmak için oraya defnedilmeyi vasiyet etmiştir diğer sahabelere. Ancak Hazreti Ömer zalimler tarafından yaralandığında, artık hastalığı ağırlaşmış ve vefat edeceğini anladığında Hazreti Ayşe'ye haber göndermiştir. Ondan kendisi için ayırmış olduğu yeri rica etmiş. Hani vefat ederse şayet oraya gömülmeyi istemiştir. Yani kendi Hazreti Ayşe'nin yerini ona vermesini rica etmiştir Hazreti Ayşe'den. Ve Hazreti Ayşe de bu noktada çok büyük bir fedakarlık göstererek kendisi için ayırmış olduğu yeri Hazreti Ömer'e vermiştir. Ve Hazreti Ömer vefat ettiğinde Peygamber Efendimizin ayak uçlarına denk gelecek bir yere defnedilmiştir. İşte böyle hayatı boyunca büyük fedakarlıklarla, büyük hizmetlerle kalan ömrünü geçirmiştir Hazreti Ayşe validemiz ve yaklaşık 65 yaşlarına geldiğinde kendisi Medine'de vefat etmiş ve Cennetül Baki kabristanına da kendisi defnedilmiştir sevgili çocuklar. Allah ondan da diğer bütün peygamber ashabından da razı olsun. Allah bizlere de onların yolundan gidebilmeyi, onların ahlakını kendi hayatımıza rehber edinebilmeyi nasip etsin inşallah. Beni böylesine güzel ve dikkatli bir şekilde dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.